7 ay önce Suriye'de kaybolmuştu. ABD vatandaşı Travis Pete Timmerman başkent Şam'ın güneyinde bir köyde bulundu.
Crossed the mountain between Lebanon and Syria, and I was living in that mountain for 3 days and 3 nights without food or water. And I was seen by a border guard whilst I did that.
Timmerman bulunduğunda hayli bitkin ve bakımsızdı. Şam'da rejimin güvenlik birimlerine ait Filistin Şubesi adlı gözaltı ve işkence merkezinde tutulduğunu belirtti.
And water.
Missouri.
The only difficulty was not being able to go to the bathroom.
I just want to make sure that you let like the relevant agencies know.
Okay. You weren't able to go to the bathroom without permission, or you weren't able to?
Yeah, I only
Timmerman'ın açıklamaları sırasında eve gelen yerel bir güvenlik ekibi onu araçla götürdü. Timmerman, ABD'nin Missouri eyaletinden hac ibadeti için Mart'ta Avrupa'ya, Mayıs'ta Lübnan'ın Zahle kentine gitti. Sonrasında Suriye'ye doğru yola çıktı.
on a pilgrimage
Pilgrimage to where?
to Damascus.
ABD'deki Missouri eyaletinin polis yetkilileri Timmerman'la en son temasın 2 Haziran'da kurulduğunu bildirmişti. Yetkililerden yapılan açıklamaya göre o günden beri kayıptı. En son 28 Mayıs'ta Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de bulunan Uluslararası Baptist Kilisesi'nde görülmüştü.